Battaniye. Ver battaniyeyi ver. Dur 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 dur. Dur arkadaş. Sadiye, Sadiye bana bak. Sadiye bana bak. Seninle konuşmuştuk, hatırlıyor musun? Seninle konuşmuştuk, hatırlıyor musun? Haydi. Sedye yap battaniye. İlk önce bir sedye yap battaniyeyi. Aç.
Annem kaçırmadı.
Kaçırmadı neden mi?
Annem kaçırmadı.
Annen nerede? Sizin yanınızdan ayrı mıydı?
Annem yanımızdan ayrıydı.
Hadi. Sabır. Tamam. Geldik. Az gözümüzü yumun. Neden şey alacağım? Ah. Alıyorum da. Oh. Ah, bitti. Bitti abi, bitti bitti bitti. Hadi. Hadi.
Yavaş. Az bir saniye, az bir saniye. Yavaş. Az, az bir yakın. Az bir. Hadi. Bir, iki, üç. Evet.
Bana bak. Şu bir tanesini çekin yeter bak. Dışarıdan görürlerse sonra tepki gösterir. Çek şunu. Şunu kafasından kaldır yukarı. Yukarı kaldır çek. Çek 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 çek.
Bismillah. Hadi ya Allah bismillah hadi. Hadi. Bravo bravo. Bravo.
Koridor açın. Koridor açın. Koridor açın. Kardeşim ağzına dikkat et. Geniş bir alanı alalım. Bir damar yolu açacağız. Merak etme.
Abi sağlıkçıları verin, sağlıkçıları.
Abi şöyle bir tamam.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ee, Rabbim ülkemize, devletimize bir daha böyle acılar yaşatmasın. Yani enkaz altındaki bütün vatandaşlarımız sağ olarak konuştuğumuz, iletişime geçtiğimiz bütün vatandaşlarımız kendisinden önce yakınlarının kurtarılmasıyla alakalı bizden yardım istediler. Sadiye özellikle ablasını çok istedi. Belli ki ablasına çok düşkündü. Sonra Nalan kızımızı aynı şekilde enkaz altında kurtardık. Enkaz altında konuşurken e, zor bir pozisyonda, zor bir şekilde dar bir alandaydık. Nalan'a hatta şey dedim, Elazığ'da dedim, biz dedim depremde çalışmıştık. Yusra adında bir kız çocuğunu çıkartmıştık orada. Onun da çocuğunu, e, o ismi de dedim benim çocuğuma koydum ama Nalan dedim üç çocuğum var. E, artık dedim Nalan ismini de koyamayacağım ama dedim seni unutmayacağım. Abi hiç problem değil dedi. Allah sizden razı olsun dedi. Adıyaman halkı nereye baksak Ordu'yu görüyoruz. Nereye baksak Ordu halkını görüyoruz.
Sanki dedi hep buraya gelmişsiniz. Hatta bir tane abimiz tuttu beni yolda. Kardeş dedi, bakıyorum dedi, sizin dedi hep arabanız. Bak dedi Ordu Büyükşehir yazıyor. Bak Ordu Büyükşehir, bak Ordu Büyükşehir yazıyor dedi. Dedi siz dedi kaç kişi geldiniz buraya? Dedim abi iki bin kişi civarında geldik. Dedi ki e Ordu'da ne yapıyorlar şimdi dedi. Dedim abi herkes dedim kendi evinin önünü süpürsün. Herkes kendi çöpünü döksün. Ufak tefek arızalarını yapsın dedim. Dedi ki Allah sizden razı olsun dedi ya. Gerçekten ben böyle bir şey görmedim dedi. Hepiniz buradasınız dedi. Biz çoluğumuzla çocuğumuzla vedalaşamadan çıktık evden. Heybemizde oradan çok güzel anlamlı dostluklar ve ömrümüz boyunca almadığımız dualarla geri döndük.
Orada bir tuğlayı dahi kaldırabileceğimiz bir pozisyon varsa burada bir dakika durma şansım yok dedim. Çocuğumu bıraktım gittim, eşimi bıraktım gittim. Herkes gibi. Bu depremde çok ağır bir imtihan verdik. Ben de bir baba olarak psikolojik anlamda bu imtihanı verdim. Şunları gördük yani anlatılmaz belki ama babalar, anneler çocuklarının üstüne kollarını çökmüşler. Yaşam üçgeni buluruz da kurtuluruz diye cenin pozisyonu almışlar. Kapıya kadar gelmişler, merdivene kadar gelmişler veya yataklarının dibinde çok insanımızın orada çok insanımızın hayatını kaybettiğini gördüm. Elbette kurtardıklarımız umut oldu ama bu yaşadığım e, acıları da kendi içimde onlarla birlikte bu acıyı da bizzat kat kat hissettim.
Elazığ depremi görev yapmıştım ama bu karşılaştığımız manzara çok çok farklıydı. Bunun çok çok e, tecrübeleri biz olmuştu Elazığ depreminin ama bu daha farklı bir tecrübe kattı. Biz enkazın azalmaya başladığı, çalışmaların azalmaya başladığı son günlerde artık bütün e, enkaz çalışmalarını biz bırakıp e, işler hafiflemişti çünkü e, tamamen insanların hatıralarını toplamaya başladık. İşte bir fotoğraf albümü, günlük vesaire. Bir teyzenin özellikle e, haykırışı üzerine çok dokunmuştu bize. Yani kanlı da olsa bir gömleği yok mu hatıra kalabilecek söz üzerine biz enkaza girip e, hatıralar biriktirmeye başladık insanlara, kalanlara vermek adına. Allah milletimize, devletimize kolaylıklar versin. Bir daha bizlere böyle bir acı yaşatmasın.